Çöplük slime challenge değil arkadaşlar. Challenge'ı hemen geri alıyorum. Çünkü bugün çöplük slime yapacağız. Çöplük slime'dan belki maske yaparız. Ne dersiniz? Bakalım maskelik bir şey var mı?
Maske mi?
Evet, maske. Çöplük.
Maske ne demek ya?
Bak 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 bak, hazır mısın?
Aa!
Çöplük slime'dan. Bak şimdi şöyle.
Yok artık.
Çöplük slime'dan maske.
Ne?
Evet, bu mesela bir maskeydi arkadaşlar. Geçiyoruz. Bu arada az önce ben onu burnuma soktum ya. <laughs> Çok kötü oldum arkadaşlar çünkü o kadar berbat kokuyor ki. Çünkü bu çürümüş patateslerle yaptığımızda hatırladınız mı? Ceylin'e inandıramıyorum. Biz Ceylin patatesi rendeledik. Ve o rendelediğimizden bir yemek yapacaktık. O rendelediğimiz ve suyunu sıktığımız patatesten suyunu sıkmadan önce bir avuç ayırmış annem. Ve onunla slime yaptık.
Hı.
Yani patatesin suyuyla patatesi. Neden? Konuşamadım. Neden? Çünkü biz nişastayla slime yapmıyor muyuz Ceylin?
Evet.
Bu da patates nişasta demek. Yani doğal nişastayla yapmaya çalıştık.
Evet.
İşte onun patatesi sıktık sıktık onun suyuyla sonra birazcık patates kattık. İşte bu gördüğünüz siyah şeyler patates. Ve rengi böyle değildi. Bembeyazdı bak.
Oha.
Oksitlene oksitlene içinde nasıl bir renk çıkmış. Gelin arkadaşlar. Bu da beyaz. Güzel ama sert bir. Nasıl çıkartacağımı bilemiyorum. Şöyle. Heh. Evet.
Ay yumuşamış. Ay güllaç güllaç.
Arkadaşlar tertemiz. Kaldır.
Güllaç.
Kaldır koy yani.
Güllaç.
Gerçekten güllaç gibi olmuş. Bir de şey yani, bakar mısın şekilli şekilli olduğu için sanki tatlı.
Evet.
Evet, bunun üzerine turta olmuş arkadaşlar ya. Turta yapmışız. Bunun üzerine ne yapıyoruz? Güzel narlarımızı döküyoruz.
Ay plastik gibi gözüküyor.
Evet, plastik.
Ah!
Hadi şimdi arkadan ben o bıçak bıçak bıçak.
Ah!
Baklava deseninde keselim, ne dersin Ceylin?
Olur derim.
Baklava deseni nasıl kesiliyor hiç bilmiyorum.
Nasıl yani?
Ha, biliyormuşum, tamam. Öncelikle böyle dikdörtgen dikdörtgen kesiyoruz. Güllacı da baklava deseninde kesen ilk kişi olacağım herhalde.
Gerçekten.
Sonra bunun baklava deseni olması için ne lazım Ceylin? Buna çapraz çapraz lazım.
Yamuk kesiyorum. Evet.
Yani şöyle kesmem lazım değil mi?
Hı hı.
Doğru oluyor mu?
Evet.
Hı, tamam. Mesela bakalım baklava oldu mu? Of, bayağı büyük bir baklava oldu.
Oo, hayır şey oldu, bu şey oldu. Arabaşı arabaşı.
Arabaşı gibi de oldu. Arkadaşlar bu arabaşı nereden bilsin Ceylin ya, çık geriye ya.
Doğru.
Geriye çık. Arkadaşlar baklava baklava oldu. Bu benim bayağı devasa bir baklava oldu ama. Nasıl devasa yapmayacakmışım ki? He, bunu böyle küçük tutacakmışım.
Hı hı.
Bunu küçük tutarsam olmazdı. Evet, bu kadar devasa olmazdı. Neyse arkadaşlar, bu benim çöplük slime toplama kabım olsun mu? Baklavalarımı, gördüğünüz gibi baklavalarımı ve bütün slime'ı bunun içine koyuyorum.
Ay mantı hamurunun biraz daha beyazı.
Tabii ki de bunu da koyuyorum. Ve hemen devam ediyorum sıradaki. Bunun kapağı kapalı olduğu için çok, çok ümitliyim. Hazır mısınız?
Ne bu ya? Normal kinetik kum değil mi bu?
Hayır, bu slime.
Ana. Aa.
Hayır.
Nasıl ya? Aa.
Yani kinetik kum dibe çökmüş olsa yok yok canım, kinetik kum değil yani.
Hmm.
Baksana, of ya, bildiğiniz arkadaşlar şey sünger üretmişiz.
Foam, foam.
Sünger üretmişiz ya kendi kendimize.
Ne güzel de kolay kesiliyor ya.
Çok.
Arkadaşlar efsane.
Onu niye yapmadın?
Hepsini alıyorum. Koyuyorum bunun içine. Koyuyorum bunun içine ve hemen devam ediyorum. Burada kırmızı bir şey var. Bu sanki yılbaşı slime gibi ama neden? Bakın. Neden kruvasan gibi şişmişsin, katman katman olmuşsun?
Aa.
Ben bunu hiç anlamadım. Arkadaşlar bakın, kruvasan gibi, milföy hamuru gibi katman katman şişmiş. Ama altında hala mükemmel bir slime duruyor. Bunu ayıralım mı kendinden?
Ay.
Ew. Hiç iyi hissettirmedi bu bana. Ew, iğrenç. Ah, çok kötü hissettirdi. Devam ediyoruz.
Böyle olmaz diyecektim, oldu.
<laughs> Ve bunu da hemen öncelikle... Ay yine bakar mısın ya?
Evet.
Katman katman neden?
Katman katman işte jeoloji mühendisi olduğum için yakında öğreneceğim bunları.
Tamam. Bakalım bunu da güzel bir kesme yakalayacak mıyım?
Ay kaymak gibi, gerçek kaymak.
Evet. Şöyle alıyorum bir tane. Koyuyorum ekmeğin üzerine şap diye. Üzerine bal. Tabii ki de bunu yemiyoruz arkadaşlar. Ama bu slime çok güzel olmuş Ceylin ya. Bakar mısın? İlk defa bir çöplük slime'ımız şu an açılıyor bu videoda.
Evet. Evet.
Evet. Ve bu kısımda gerçekten çok kötüydü arkadaşlar. Bakın. Biraz inceleyelim. Tektonik çalışmalar yapalım. <laughs> Ne demek bilmiyorum kesinlikle. Bakın. Ve üstü de böyle.
Uy. Bu ne ya? Nasırlaşmış ayak parmağı gibi.
Yuh. Ya ne yapıyorsun ama?
<laughs>
Berbat bir lezzet mi oldu? Ay, ay.
Özür dilerim.
Topuk gibi oldu ya.
Ay!
Berbat topuk gibi oldu ya. Of ya Ceylin, bundan sonra ne yapacağım bilmiyorum.
Öf.
Ben bunu batırmadan önce biraz oynayalım mı?
Ne ki bu? Ne bu?
Oo, rahatladım. Nasırlı parmaktan sonra geç.
Ay.
Nasırlı parmaktan sonra rahatladım Ceylin. Ve tabii ki buna iki tane var. Çünkü bu da ben yapayım.
Aa. Ne filesi bu?
Limon filesi.
Limon.
Bak buradaki.
Aa. Şu niye büyük?
İşte bayağı büyük bir delik olduğu için.
Ha.
Şöyle yapalım.
Ha.
Ve bu da. Ama tabii ki ben bunu şimdi kesiyorum arkadaşlar.
Aa.
Ve içinden pembe bir şey çıktı. Wow.
Keşke renk tahmini oyunu yapsaydık.
Dırırım dırım. Tabii ki balonun içine sakladığımız için hala ilk günkü mükemmelliğini koruyor.
Koruyor deyip atıyoruz arkadaşlar. Evet. Diğerini açmak istemiyorum.
Aç ya.
Bu da çöp. Bunu atıyorum. Bu da çöp. Bunu da atıyorum. Renk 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 renk. Dur evet. Şunu yapalım. Hadi kalk.
Sarı.
Sarı.
Sen?
Bilmiyorum gel.
Ne demek bilmiyorum söyle.
Hatırlamıyorum.
Ya, tahmin et. Mavi. Pembe.
Bak.
Bu ne ya?
Oo beyaz. <laughs>
Pembe diye bence pembe sayılır.
Bakalım. Sanki. Bence balon pembe rengini vermiş yavaş yavaş, değil mi?
Oha, özür dilerim oha dedim. Olabilir. Ama içinde hayır pembe top olduğu içinmiş.
O zaman bizim bu dağıttığımız etrafı bu pembe topları toplarsın bir zahmet. İşte güzel toplamıyorsun ama toplardı. Evet, şimdi bu bizim çöplük slime'ımız arkadaşlar. Şimdi karıştırıyoruz. Karıştıramıyoruz. Karıştırıyoruz ve çöplük slime'ımız hazır. Aslında sadece şu ikisini karıştırsam, bakar mısınız? Şu ikisini karıştırsam bence bir çöplük slime olur mu?
Slime olurmuş. Olurmuş. Olur.
Oh, yuh.
İyi. Saç gibi o da.
Ya sus, neden böyle yere yere besliyorsun? Benim midemi bulandırıyorsun ya. Evet.
Gözümün içine bakıyor oradan ayak topu.
Ya lütfen. Arkadaşlar hemen atmam lazım benim bunları. Midem bulandı ya. Evet, şu çürümüş patatesi de alalım.
İyi.
Ve çöplük slime'ım hazır. En beğendiğiniz slime hangisi oldu arkadaşlar? Haydi yorumlara yazın. Benim slime olmasa da katır kutur kesilen kinetik kum vardı ya. Kinetik kumlu slime vardı ya. O oldu.
Evet.
Bayıldım. Ama haydi siz de yorumlara sizin de en sevdiğinizi öğrenmek için sabırsızlanıyorum. O zaman yorumlarda bizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlıklı, mutluluk, eğlenceli kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.